Çocukluk çağında annesini zor emen çocuklarımız, işte halk arasında mor çocuk emerken moraran tabir ettiğimiz çocuklarımız doğuştan kalp hastası, yani kalbi delik olarak doğan çocuklarımız. Şimdi kimisi erken dönemde fark ediliyor ve ameliyat ediliyor. Bir de bunların fark edilmeyen grubu var. Bu grup erişkin yaşa kadar gelebiliyor. Geliyor ama ileride yaşla birlikte tabii nefes darlığı artmaya başlıyor. İşte bu dönemde yakaladığımız hastaları bizim konvansiyonel yöntem dediğimiz iman tahtasını keserek kalpteki deliği kapamak mümkün. Fakat son 15 senede teknolojinin gelişmesiyle birlikte yeni cihazlar çıktı. Bunlardan birisi de NASA'nın geliştirdiği, işte oradaki astronotları ameliyat etmek üzere tasarlanmış bir cihaz. Şimdi bu cihazla kalp deliklerini çok rahat bir şekilde sternotomi yapmadan, yani iman tahtasını kesmeden hemen memenin altında yapacağımız 3-5 santimlik bir kesiyle kapamamız mümkün. Tabii bunları yaparken yine kalp akciğer pompasını konvansiyonel yöntemde kullandığımız bütün teknikleri kullanıyoruz. Yani bir açık kalp cerrahisinin bütün riskleri yine robotik teknolojiyle de maalesef hastalarımıza anlatarak risklerini söylüyoruz. Tabii burada niye robotik yapıyoruz? Bunların birkaç avantajı var. Onları vatandaşımızın anlaması için söyleyelim. Bir kere hastalarımız çoğu kozmetik şeyi tercih ediyorlar, cerrahi tercih ediyorlar. Niye? İşte yazın plajda sütyen taktığı zaman burada büyük bir iz görünmesini istemiyor. İşte burada büyük bir avantaj sağlıyorsunuz kozmetik yönden. Hemen memenin altında, sütyenin hemen altında kaldığı için iz görünmüyor. İkinci bir avantajı yoğun bakım ve hastanede kalış süresini çok azaltıyorsunuz. Normalde bir hafta 10 gün süren hastane kalış süresini siz burada 2-3 güne indirebiliyorsunuz ve hastanın erken rehabilitasyonunu sağlıyorsunuz. Nasıl? Normalde cinsel hayata veya işte araç kullanımına bir ay sonra geçen hastamız 2-3 gün sonra bu işlevlerini kazanabiliyor. Yani evine araçla bir hafta sonra hastamız gidebiliyor.